Merhabalar Özel Güvenlik T V izleyenleri. Ben Hasan Çelebi. Bu haftaki haber bültenimizle karşınızdayız. iki bin yirmi bir yılında uygulanacak olan asgari ücret belirlendi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını bildiğiniz üzere dört Aralık tarihinde gerçekleştirmişti. Yapılan bu tüm toplantılar Covid on dokuz pandemi nedeniyle, e, online ortamda gerçekleştirilmişti. Asgari Ücret Tespit Komisyonu son toplantısını yirmi sekiz Aralık tarihinde yaptı ve asgari ücret brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira, net ise iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak belirlendi. iki bin yirmi bir yılında uygulanacak olan asgari ücrete geçen yıla nazaran yüzde yirmi bir nokta elli altı oranında zam yapıldı.
Bu haberi bekleyen milyonlarca vatandaşımızı Asgari Ücret Te-, e, Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılında uygulanacak asgari ücreti karara bağlamıştır. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlenmiştir. Böylece geçen yıla göre net asgari ücret beş yüz lira artmış, yüzde yirmi bir virgül elli altı oranında yükselmiş oldu.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde beş yıldızlı bir otelde çalışan bayan özel güvenlik görevlisi evinin banyosunda boynundan asılı bir iple ölü olarak bulundu. Manavgat'ta beş yıldızlı bir otelde güvenlik görevlisi olarak çalışan Cansu K ve aynı otelde genel müdür olarak çalışan ve birlikte yaşadığı iddia edilen sevgilisi S B, koronavirüs kısıtlaması nedeniyle evden çıkmadı. İddiaya göre S B, saat yirmi bir sıralarında Cansu K'den ses gelmemesi üzerine evin odalarına baktı. S B, Cansu K'yi banyoda iple boynundan asılı halde buldu. S B'nin haber vermesiyle olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kesin ölüm sebebinin belirlenmesi amacıyla Antalya Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Cansu K'nin sevgilisi S B, jandarma tarafından ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı. Diyarbakır'da bina aidatı yüzünden çıkan kavgada bir kişi hayatını kaybederken üç kişi de yaralandı. Alınan bilgiye göre Merkez Bağlar ilçesi Bağcılar Mahallesi'ndeki bir sitede site yöneticisi Mahfuz Yavuz Kılıç ile dış cephe kaplaması ücretini ödemediği için icraya verilen site sakini Remzi A arasında çıkan tartışma bıçaklı sopalı kavgaya dönüştü. Kavgada Yavuz Kılıç, Ebubekir Y, Remzi A ile site güvenlik görevlisi Mehmet Suhudi E yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Yavuz Kılıç kaldırıldığı özel bir hastanede müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Soruşturma sürüyor.
Yılbaşı öncesinde altı büyük şehirde özel güvenlik görevlileri denetlenecek. Yeni yıl öncesinde Adana, Ankara, Antalya, Bursa, İstanbul ve İzmir'de özel güvenlik görevlilerine yönelik denetim yapılacak. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre otuz bir Aralık Perşembe yirmi birde başlayacak sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde alışveriş merkezleri, otogar, gar, yüksek hızlı tren garları ve vapur iskeleleri denetlenecek. Bu alanlarda mevcut özel güvenlik uygulamaları ile alınan koruma ve güvenlik tedbirlerinin yeterliliği, görev yapan özel güvenlik görevlilerince sunulan hizmet kalitesinin artırılması ve özel güvenlik görevlilerinin yetki, görev ve sorumlulukları, alınan ve alınması gereken tedbirlerde farkındalık yaratılması amacıyla Adana, Ankara, Antalya, Bursa, İstanbul ve İzmir'de Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nda görevli polis baş müfettişlerince inceleme ve denetim gerçekleştirilecek. Evet sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri, bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.